Merhaba arkadaşlar, phphocam.com'a hoş geldiniz. Bugün C derslerimize Octal Number sistemle devam edeceğiz. Ne demek Octal Number? 8'lik sayı sistemi demek arkadaşlar. Şu şekilde anlatayım, daha iyi anlayacağız umarım. Mesela bir sayı yazıyorum. 217 yazıyorum mesela arkadaşlar şöyle. Bunu 8 tabanındaki bu 217'nin 10 tabanına nasıl çevireceğim arkadaşlar? 10 tabanında nasıl çevireceğim? Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. 8'in karesi çarpı 2 artı 8 çarpı 1 artı 8'in 0. kuvveti çarpı 7 diyorum arkadaşlar. Biliyorsunuzdur belki birçoğunuz liseden taban aritmetik konusundan. Burası ne yapıyor? 128 yapıyor. Artı 8 artı burası da ne yapıyor arkadaşlar? 7 yapıyor. Eşittir 136, 143 arkadaşlar. 143'müş. Yani 8 tabanındaki 217 10 tabanındaki 143 eşitmiş arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Bu 217 sayısı 8 tabanında olduğu için bünyesinde en fazla 7 sayısını bulundurabilir. Yani 8 ve 9'u içinde bulunduramaz arkadaşlar. 8 tabanında olduğu için. Mesela 9 tabanında olsaydı burada 8 olabilirdi. Yani o şekilde arkadaşlar hiçbir zaman aynısı veya bir büyüğü kendisinin bir büyüğü veya eşiti sayının içinde olmayacak arkadaşlar. Programımıza geçelim. Integer diyorum. 217 diyorum. Integer değişken ismini yazmadık tabii. Değişken ismini yazalım. Daha sonra printf diyorum arkadaşlar. %d şu şekilde yazdım. Bunu 217 8 tabanında 217'yi 10'un tabanına çevirmek için nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Başa 0 atıyoruz. Ve başa 0 attıktan sonra printf ile %d i yazdıralım arkadaşlar. Bakalım bize verecek mi? Hata verdi. Eşittir ifade eşittir koymayı unutmuşum arkadaşlar. Hata var. Gördüğünüz gibi 143'ü bize ekrana verdi arkadaşlar. 143 neydi? 217 8 tabanındaki 217'nin 10 tabanındaki eşitiydi arkadaşlar. 143'ü verdi şu ifade bize. Bunu comment atacağım buna. Silmeyeyim. Daha sonra arkadaşlar ne diyelim? Integer i diyelim yine. Yine 0 217 diyeyim.
Şöyle. Bu sefer printf %d demeyeyim de arkadaşlar, %o diyeyim. Bu %o nereden geliyor? Oktaldan geliyor. Oktalın o'su. Virgül i diyorum, i diyorum. Bu ifade bize niye verecek arkadaşlar? Bu ifade bize 217'nin kendisini vermesi lazım. Çünkü %o dedik, oktav olarak ifade ettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 217 ekrana verdi. Yine aynı şekilde bunu comment yapayım. Peki arkadaşlar şöyle deseydik, integer i eşittir 143 deseydik mesela arkadaşlar. Pardon. Peki bunu yazdırsaydık. Yine %o diyorum arkadaşlar. %o ile yazdıralım. Bakalım ne verecek. Virgül i diyorum. Şu ifade yine bize aynı şekilde 217'yi vermesi lazım arkadaşlar. Çünkü 8 tabanındaki 217 10 tabanında 143'e eşit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine 217 ekranda verdi. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Kısaca bir özet geçmek gerekirse Octal number'dan bahsettik. Basit bir konu. 8'lik bir numaralandırma sistemi demek. Şu şekilde arkadaşlar 217'yi 8 tabanındaki 217'yi 10 tabanındaki 143'e çevirdim ve bunları teker teker ekrana yazdım arkadaşlar şu şekilde. Bugünkü dersimiz bu kadar. Tekrar dediğim gibi bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.